Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle makrome duvar süsü yapıyoruz. Şöyle bir model yapacağız. Ben iki tane yaptım, kenarda gösterdim. Şimdi neler kullandım onları söyleyeceğim. Nasıl yaptım onu anlatacağım. Sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Ne yaptım ben? Ee, bir tane yeşil makrome ip kullandım. üç milimetre kalınlığında. Makasla bunları ellişer santim olarak kestim. Şu an toplam e, burada elli tane var. Tabii elli tane kullanmayacağım. Büyük ihtimalle altmış altmış altı tane e, fazla çıkabilir. E, niye şimdi böyle yaptım? Rahat rahat örebilmek için. Çünkü ne oluyor? Şimdi bunları böyle ayarlayacağız. Şöyle arada boşluk kaldığından dolayı fazla yapmak istemedim. Sonradan sorun yaşamamak için. Ondan dolayı şu an az tuttum. Tabii ne kadar kullandığımı videonun e, sonunda söylerim, fakat açıklamaya eklerim yapacağınız zaman. Sizin için daha iyi olur. Bir yerden destek almanız iyi oluyor. Ben böyle bir tabağım vardı. Ondan destek alacağım örerken şu kısmı. Şimdi ne yaptım? altı altı ayırdım. Şöyle e, altı tane elli santimlik iplerden ayırdım. Ne yaptım? Şöyle geçirdim. Geçirmeyi yöntemlerini e, izleyebilirsiniz. İplerimizi böyle geçirdikten sonra dairemizin içine ben küçük bir daire kullandım. Çapını ölçmedim. Büyük ihtimalle on sekiz falan olması gerekiyor. Her daire arttıkça tabii ki de e, ip sayısı artıyor. Ona göre siz ayarlayın. Benim yaptığım bu modelde toplam altı ip gidiyor. Ona göre ayar yapabilirsiniz. Ee, ne yapıyoruz? Böyle altı tane ipi ayırıyorum. Şöyle saydığımız zaman da on iki tane ip yapıyor. Tek tek saydığımız sırada da. Evet, e, şimdi ne yapalım isterseniz. Ee, ha, şunu da söylemek isterim. Benim yaptığım bu model daha farklı bir model denemek istiyorsanız iplerinizi bir seksen seksen beş santim tutarsanız sizin için daha iyi olur. İlk denemem aynı olarak, o yüzden fazla e, konuyu uzatmadan e, fazla e, ipim yoktu. Çünkü daha öncesine e, ipimi ben anahtarlık yapımında kullandım. Yarısı duruyordu. Bir yarım iple, hatta daha da duruyor ipim. Ama ben bu modeli ilk deneme olarak yapmak istedim. Tabii de ilerleyen zamanlarda daha farklı, daha güzel modeller sizlerle paylaşmayı tercih edeceğim. İsterseniz yapım aşamasına geçelim. altı tane ipimizi ayıralım. Şöyle köşeye başlayalım. Aynı, bunu duvar süsü olarak, hatta ortasına aynı olarak da kullanabilirsiniz. Kapı süsü de yapabilirsiniz tabii ki de. Hadi gelin başlayalım. Evet, şimdi size gösteriyorum nasıl yaptığımı. Şöyle dört tane ipimi alıyorum.
Evet. Şunları sıkalım. Diğer tarafa geçelim. Şöyle göstereyim. Şu ipimizi üste koyduk. Şöyle ayarladık. Şunu üstüne koyup alttan üstüne koyduğumuz ipi çekiyoruz yukarı doğru. Sıkalım. Bir de diğer tarafa tersine yapıyoruz bunun aynısını. Şu dört ipi de alalım. Diğerleriyle karıştırmayalım. Hani kafanız karışmasın. Şöyle sıkalım. Diğer tarafı da yapalım. Şöyle. Evet, şu bizim ilk sıramız oldu. Burada üç tane var. Her sırada bir tane azalıyor. Zaten toplam üç sıra yapıyorum ben bunu. Sağdan ve soldan olmak üzere iki ipimizi köşeye koyuyoruz. Toplam burada iki sıra yapacağımız için toplam sekiz ipimiz var. dört ip tekrar ayırıyoruz köşelerde. Sıkalım şöyle. Evet. Bunu da şöyle yapalım. Zaten birkaç defa yaptıktan sonra eliniz şu düğüm tekniğine alışıyor. Bir sağdan bir soldan yani yapıyoruz. Evet. Şimdi köşelerden tekrar iki tane ayırıyoruz. Yani bir sağdan soldan ikişer tane ayırdık. Köşelerde şu an dört ipimiz var. Ortada da dört ipimiz var. Şöyle. Evet, şu an aslında bitti. Sonuncuyu da yaptık, sıktık. Ne yapacağız? Şu yan tarafını yapacağız. Sarmal düğüm diye geçiyor orası. Köşeden bir tane ip alıyoruz. Bu ipimiz sabit kalıyor. Bunu hiç hareket ettirmiyoruz. Her alttan aldığımız iple e, ne yapıyoruz? İki tane düğüm atıyoruz. Şimdi şöyle göstereyim. Bir üstten, ben öyle tutuyorum aklımda. Şöyle bir üstten köşelerini düzeltelim düğüm atarken. Bir alttan köşelerini düzeltmeye dikkat edin. Bir üstten, bir alttan. Aslında sağ tarafı atarken pek e, zorluk çekmiyorsunuz. Fakat sol tarafta ben biraz daha zorlandım. Kimi insanlar tabii ki sağ tarafta zorlanıyor. Bir üstten bir alttan. Ben de böyle kendime şey buldum. Ortasındakine gelene kadar böyle atalım.
Bir üstten, bir alttan. Bakın şöyle oldu. Bir de bu tarafı da yapalım. Şu baştaki ipimiz daima sabit. Bunu hiç kımıldatmıyoruz. Şimdi bir üstten. Bak böyle yaptığımızda aslında böyle kalıyor. Ben hata yapıyordum. Şöyle te-, çekelim o ipimizi, şöyle itelim. Bir üstten, bir alttan alıp düğüm atalım. Bir üstten tekrardan, bir alttan. Tabii herkes herkesin anlatımını farklıdır. İnşallah size yardımcı olabilmişimdir. Yeni başlayanlar için şimdiden başarılar diliyorum. Ben de çok uzun süredir yapmıyorum. Bir üstten, bir alttan. Şimdi bir üstten da bir alttan. Şimdi tekrar orta kısma geldik. Oraya da bir düğüm atalım, iki tane. Tamam. Şeklimiz çıktı. Şöyle bir gerdireyim şunları. Bakın. Modelimiz belli oldu böyle. Bunu tüm çevresini böyle dolanalım. Şöyle de birleştirelim. Birleştirmeyi de göstereyim size. Şimdi şunları yan yana getiriyoruz. Şu orta ipleri alıyorum. Birleştiriyorum. Bir tane düğüm atalım. Bu kadar. Basit. Ondan sonra güzel e, şekil vererek, tabii şu an kesim yapmayacağım. En son bitim aşamasını size tekrardan göstereceğim. Güzel bir şekilde böyle. Hani şöyle nasıl desem üçgen şeklinde keseceğim. Orta kısmını içe doğru üçgen keseceğim. Güzel bir şekilde. İsterseniz böyle dümdüz de kesebilirsiniz. Ondan sonra onları tarayacağım. O kısma şunun tüm etrafını tüm etrafını bitirdikten sonra şöyle koyayım. Tüm etrafı bitirdikten sonra tekrar görüşmek üzere. Evet, tamamen bitirdim. Yanlardan da birleştirdim. Şöyle güzel bir görüntü çıkıyor. Tamamen göstereyim. Şuralarını biraz kestim. Ee, isterseniz şu an eşit olmadı. Bunları düzenleyeceğim. İsterseniz e, Bunları tarayabilirsiniz de şöyle bir tarakla tarıyorum ben. İnce tarakla. Bunların kendi tarakları da oluyor. Onları da tarayabilirsiniz. İsterseniz böyle duvar süsü olarak kullanabilirsiniz. Ee, söylemeyi unuttum. Ben toplam elli dört tane elli santim ip kullandım. altmış tane kesmiştim. altmış tane biraz e, fazla geldi benim yaptığımda. Tam elli dört tane gitti. Dilerseniz resim koyabilirsiniz. Arkasını da göstereyim şöyle size. Burası ön tarafı oluyor. Arka duruşu böyle. Böyle sadece süs olarak kullanabilirsiniz. Ee, ya da dilerseniz ortaya resim koyabilirsiniz. Bak, ya da böyle gördüğünüz gibi bir aynamız var. Tam e, benimki tam boy geliyor o şeyi çıkardığım zaman. Ya da şöyle gördüğünüz gibi ayna olarak kullanabilirsiniz. Dediğim gibi dilerseniz yanlarını böyle bırakabilirsiniz ya da taradı, ben tarayacağım ve biraz daha küçük keseceğim. Şunları bilerek şu an e, uzun bıraktım. Hata yapmayayım diye fazla kesmedim. Son halini ekleyeceğim. Sonuna resim olarak eklerim. Şimdiden herkese kolay gelsin. İyi işler çıkarmanız dileğiyle. İnşallah size çok iyi yardımcı olabilmişimdir. Tekrardan şöyle göstereyim. Evet. Şimdi e, evet ne kadar ip kullandım onu söylemedim. E, büyük ihtimalle iki yüz elli gramlık ipim ben yarısını kullanmıştım. Bir parça daha ipim kaldı. Büyük ihtimalle yüz ya da yüz yirmi gram falan ip gitti. Belki de e, büyük ihtimalle yüz gram gitti ama. Çünkü biraz daha ipim kaldı. Şimdiden herkese kolay gelsin. Çok az bir maliyetle de yapabilirsiniz. Kolay gelsin. Tekrardan görüşmek dileğiyle.